İyi akşamlar efendim. Konya'nın kalbinden, Mevlana Meydanı'ndan selamlarımızı iletiyoruz size. Bugün tarihler on beş Temmuz. on beş Temmuz'da bu vatan için meydanlara inen, şehit olan şehitlerimize minnettarız. Bu sözlerle başlamak istiyoruz. Bugün on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü. Bundan beş yıl önce hain darbe girişiminde vatanımızı, bayrağımızı, demokrasimizi korumak için gözünü kırpmadan canlarını feda eden şehitlerimizi rahmet göndererek başlıyoruz programımıza efendim. Dediğim gibi Konya'nın kalbindeyiz, Mevlana Meydanı'ndayız. Konya'nın dışında aslında bugün tüm Türkiye, tüm dünya on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü için aynı heyecanla, aynı ruhla, aynı aşk, aynı vatan sevdası için bir atan kalplerin buluştuğu bir gün oldu. Konya'da da pek çok etkinlikler yapıldı efendim. Hemen kısaca sizi bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Bugün Konyalı esnaflara Türk bayrakları dağıtıldı. Bütün iş yerleri, bütün esnafların dükkanlarında Türk bayrağı, o şanlı bayrağımız dalgalandı. Tüm esnaflarımız bugün için, e, dükkanlarının, e, dükkanlarına bayrakları astılar. on beş Temmuz etkinliklerinde şehitler dualarla anıldı. Öğlen vakti Sultan Selim Camii, arkamda görüyorsunuz, Mevlana Meydanı'ndayız ve Sultan Selim Camii'nde hatim duaları okundu, Mevlid-i Şerifler okundu. Bunları da ekranlarınıza getirdik. İletim, İletişim Başkanlığı ve Meram Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Tantavi Kültür Merkezi'nde on beş Temmuz'a ait gazete manşetlerinin bulunduğu bir sergi düzenlendi efendim. Tüm ayrıntıları bizim programdan sonra ana haber bülteninde de sizinle paylaşacağız. Cumhurbaşkanımızın bugün on beş Temmuz için çok güzel bir paylaşımı vardı. Onu sizinle paylaşmak istiyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, bu millet Türkiye'nin geçilmez olduğunu bir kez daha gördü diye çok net bir ifadede bulundu ve bu duyguları bizimle paylaştı. Yine, e, yapılan açıklamalar, yapılan, e, manşetler, bugün gazetelerde yer alan manşetlerde de bunlar on beş Temmuz için aynı kalp, aynı atan ruhla birlikte hepimiz aynı duyguyu ilettik. Biz de Yeni Konya Gazetesi'nden bu duyguları sizinle paylaştık efendim. on beş Temmuz'u unutmadık, unutturmayacağız. Yani direnişten dirilişe manşetimiz vardı bugün Yeni Konya Gazetesi'nde. Bugün binlerce yıllık tarihe ve devlet geleneğine sahip Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal etmeye çalışan şer güçlerin inlerine gömüldüğü günün Yıl dönümü dedik. on beş Temmuz iki bin on altı yeni bir kurtuluş mücadelesiyle Türkiye geçilmez diyen aziz vatanın kahraman evlatları yeni bir tarih yazmış, ecdadının mirasına sahip çıkmıştır dedik ve Yeni Konya'nın manşetini bu şekilde sizlere ulaştırdık efendim. Yazılı medya, e, görsel medyada size bunları ulaştırmaya devam edeceğiz tabii ki. Ayrıca bugün üniversitelerde de etkinlikler yapıldı. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde, Selçuk Üniversitesi'nde, Kütün'de, ayrıca Milli Eğitim Müdürlüğü'nün de hazırladığı sergiler, açılışlar, paneller vardı. Tüm bu detayları biz yine gazetemizden yarın sizlere ulaştıracağız efendim. Sultan Selim Camii Mevlüd-i Şerif'inden bahsettik. Bugün aslında tüm bu ruhu içimizde taşırken bir taraftan da bu vatan için gözünü kırpmadan canını veren iki yüz elli bir şehitimize minnettarlığımızı iletiyoruz. Onlara dualarımızı gönderiyoruz efendim. İlçelerde de yapılan etkinlikler vardı. Kulu'da yapılan etkinlikler vardı. Orada da yine paneller ve etkinlikler düzenlerken bir taraftan da Beyşehir'de iki yüz elli bir şehit için iki yüz elli bir fidan toprakla buluştu, can oldu. Bu ülkenin toprakları, e, bu ülkenin e, her bir karışı bizim için çok değerli ve biz de o ruh için bugün Mevlana Meydanı'nda neler oluyor diyoruz. Birazdan konuklarımla birlikte e, sizinle birlikte olacağız. Yapılan açıklamalar vardı. Yine e, on beş Temmuz'un en genç gazisi on dört yaşında bir kız çocuğuydu. Bu açıklamaların hepsini mutlaka takip ettiniz. E, topun tüfeğin karşısında duran ve bütün teknolojik aletlere rağmen tek başına bir yürekle çocuk, çoluk, yaşlı genç yediden yetmişe o gün beş yıl önce e, bu ruhu yaşayan hepimiz yine meydandayız efendim. Bugün de meydandayız. Bundan sonraki on beş Temmuz'larda da meydanda olmaya devam edeceğiz. Bugüne yapılacak etkinlikler neler oluyor bittikten sonra ana haber bülteninde İbrahim Arıcı ve e, Ceren sizinle birlikte olacak. Ardından Mevlana Meydanı'nda e, yine e, çok güzel bir organizasyon var. Onu sizlere ulaştıracağız KONTV olarak ve bir kısacık ara verelim şimdi. Aradan sonra konuklarım var. Konuklarım gençler olacak efendim. Neler oluyor da bugün gençlere söz hakkı vereceğiz. Onlara mikrofon uzatacağız. Çünkü bugün çok önemli bir gün ve aslında geleceğimiz, gençliğimiz. Onlara söz hakkı verelim istedik. Neler oluyor da birazdan gençler bizimle duygularını paylaşacaklar. Geleceğe dair umutlarından bahsedecekler. Bu vatan için çalışan, üreten gençlikleri sizinle buluşturacağız. Birazdan geliyoruz.
Tarihi bir direnişin ve yeniden bir dirilişin hikayesini, ömür boyu unutulmayacak bir sürecin özetini paylaşacağız sizlerle. Yeniden hatırlamak, unutmamak ve unutturmamak için.
Tatbikat değil mi bu? Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil. Sıkı yönetim abi. Kapat!
Gece karanlık, sema aydınlık. Sıraya dizilmiş yıldızlar. Bakın gökyüzüne, bakın yıldızlarda eksik var. on beş Temmuz iki bin on altı. Gecenin karanlığında neden parlıyor gökyüzü? Hilal'in yıldızını çalıp omuzlarına takan küffar, bilmezler mi er meydanındaki peygamber ordusu? on beş Temmuz iki bin on altı. Sırtından hançerlenmiş milletin direnişi var bu gece. Sokakları cennet kokusuna çeviren şehitler var bu gece. Cihadı düğün, şehadeti vuslat bilenlerin dilinde tekbir var bu gece. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. on beş Temmuz iki bin on altı. Çığlıklar yükseliyor meydanlardan. İhanet, kan, gözyaşı. Saatler ilerliyor sabaha doğru. Sokaklar kırmızıya boyanmış. Vatan için cihada koşan yiğitler geriye öksüzler, yetimler bırakmış. Ey İslam'ın sancağını yere düşürmeyen yiğitler! Bıraktığınız yerden devralacağız, düşmeyecek bayrak yere. Bizden Resulullah'a selam götürün, sancağımızı dikeceğiz her yere. Bilinsin ki biz, ümmetin zaferi için canından geçenleriz. Bizler Türk evladıyız. Bir ölür, bin diriliriz.
Efendim neler oluyor devam ediyor. Bugün özel bir yayın gerçekleştiriyoruz. Konya'nın kalbindeyiz. Konya Mevlana Meydanı'nda on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü için buradayız. Dediğimiz gibi yediden yetmişe herkes on beş Temmuz ruhuyla birlikte beş yıl önce sokaklara nasıl çıktıysa bugün de aynı ruhla caddelerde, sokaklarda, Türkiye'nin her yerinde, hatta yurt dışından bile e, kutlamalar var, anmalar var. Şehitlerimizi tekrar rahmetle anarak e, ikinci bölümümüze başlıyoruz. Neler oluyor da bugün dedik ki gençliğe söz verelim ve Selçuklu Gençlik Meclisi'nden arkadaşlarım var, gençlerim var. Aslında çocuklarım bile diyebilirim. E, geleceğimizi emanet edeceğimiz e, evlatlarımız var. Selçuklu Gençlik Meclisi'nden Berra Alioğlu ve Alperen Burak Demirel bizimle birlikte. Neler oluyor da dedim ki bugün onlara söz hakkı verelim ve onlar neler düşünüyorlar. E, bu günü yaşadılar, on beş Temmuz'u yaşadılar. O gün de dışarıdalardı. Dediğim gibi en küçük gazi on dört yaşındaydı. on beş Temmuz gecesi gazi olan kızımız, kız çocuğumuz. Bugün de onlara söz hakkı vereceğiz. Berra, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Bugün hepimiz aslında aynı heyecanla, aynı duyguyla, aynı ruhla hareket ediyoruz. Gençlik Merkezi'nde de, meclisinde de siz çok güzel işler de yapıyorsunuz. on beş Temmuz deyince Berra nasıl ifade eder bugünü?
Ee, şöyle ister istemez e, birazcık e, hoş olmayan bir gün diyebiliriz. E, başlangıcında e, yaşım gereği anlamadığım, sonrasında ise e, farkına varabildiğim bir gündü. Ve e, bir şey yapmam gerektiğini fark ettiğim de bir gün oldu aynı zamanda. O yaşıma rağmen. E, beş sene geçti ve hala bu şekilde düşünüyorum. E, bu anlamda biz gençler olarak da, e, Selçuklu Gençlik Meclisi olarak da e, bu anlamda bu kayıtsız kalmamamız gerekiyor ve e, buna göre hareketler, buna göre seslenmeler, ses çıkarma yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. O gün e, dediğin gibi beş yıl önce daha küçüktün tabii ki. E, önce bir korku mutlaka oldu ama sonrasında e, biz de hep dillendiriyoruz, direnişten dirilişe bir dirilişi de şahit oldunuz aslında. Tarih de bunlara şahit oldu. Siz de bunlara şahit oldunuz. Evlatlarınıza anlatacağınız şeyler de var bu noktada. E, ailen, okulun e, sana on beş Temmuz hayatında ne yansıttı? Yani senin hayat akışında neyi değiştirdi?
Eee, şöyle ki o, eee, gün yaşandığına itibaren, eee, hiçbir şekilde, eee, hareketsiz, eee, sessiz kalmamamız gerektiğini ve, eee, bu anlamda aslında gücün, eee, bizlerin elinde olduğunu ve bu anlamda tekrardan, eee, sesimizi çıkarabilmemiz gerektiğini anladım, eee, ve şu şekilde söyleyebilirim ki aslında, eee, tüm gücümüz hani bizlerde, eee, bizlerle beraber ve, eee, bu anlamda bizlere kalmaktadır.
Her zaman da öyle olacak. Dediğimiz gibi darbe girişiminde vatanını, bayrağını, demokrasisini korumak için yediden yetmişe herkes meydandaydı. Biz bugün de meydandayız. Bundan sonra da meydanda olacağız. Alperen Burak Demirel, yine Selçuklu Gençlik Meclisi'nden. Alperen, bizimle duygularını paylaşır mısın? Sen on beş Temmuz deyince Alperen için neyi ifade ediyor? Sende neler bıraktı? Tarih akışı içerisinde bundan sonrasında sen neler aktaracaksın?
Ee, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Ee, on beş Temmuz gecesi, on beş Temmuz'u anlatacak olursam benim için Türklüğün nasıl bir e, mertebe olduğunu e, benim için yansıtıyor. Çünkü e, normal zamanda belki çok belli etmiyoruz nasıl birbirimize bağlı olduğumuzu, neler yapabileceğimizi. Ancak o gün herkese ve dünyaya bir daha gösterdik ki Türk'ün bir kılına bir zarar gelse nasıl bir araya gelip de en sert bir duvar olsa bile onu nasıl yıkabileceğimizi gösterdik. yediden yetmişe dediğiniz gibi ister çocuk olsun ister yaşlımız olsun tekerlekli sandalyeyle bile meydanlarda olan büyüklerimiz vardı, kardeşlerimiz vardı.
Hı hı.
Ee, onlar için hiçbir engel yok. Sadece Türk demek, Türk olmak yetiyor her zaman.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Bunun dışında siz meclisteki, e, mutlaka, e, planlamalar yapıyorsunuzdur. Gençlere ulaşmak için, sizin gibi, e, arkadaşlarınıza ulaşmak için. Bizden ne bekliyorsunuz? Hem Berra hem Alperen'e soruyorum aslında. E, programdan önce de dedim ya Berra'ya, aslında bir bayrak yarışı, size emanet edeceğiz bu vatanı, bu toprağı. Ne bekliyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz? Ülkemiz için neler planlıyorsunuz? Bunlar çok önemli çünkü. Bu ülkeyi yüceltecek, ileriye taşıyacak, hem bilimde hem milli manevi duygularla ileriye, e, yüceltecek olan, yükseltecek olan sizsiniz. Alperen, senle başlayalım mı?
Evet, tabii ki. Ee, biz Gençlik Meclisi olarak e, yine gençlerle birlikte olup geleceğimiz için çalışmalar e, yapmaya çalışıyoruz. Büyüklerimizden, sizlerden istediğimiz e, bizlere yol gösterip bize devredeceğiniz bayrağı daha nasıl ileriye, daha güzel bir şekilde nasıl ilerletebiliriz anlamında yol göstermeniz. Ee, çalışmalarımızı bu yönde planlıyoruz. Gerek kendi akranlarımızla, gerek bizden küçük kardeşlerimizle birlikte çalışmalar yapıp, çünkü sizler bizleri bayrağı de-, devredeceksiniz. Bizler de sizden gördüklerimizi küçük kardeşlerimize devredeceğiz.
Hı hı, hı hı.
Ee, bu gibi çalışmalarla hem sizden aldıklarımızı kendimize nasıl değerlendirebilip geleceği aydınlatabiliriz ülkemiz açısından, hem de hem sizden hem de kendi bildiklerimizle küçük kardeşlerimize ne gibi faydamız olur Diyerekten çalışmalar sergilemeye çalışıyoruz.
Şu anda hangi okuldasın, neredesin?
Ben Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Yüksek Lisans programındayım.
Ah, ne güzel. <laughs> Hı hı.
E, tez aşamasındayım.
Me- meslektaş sayılacağız yani.
<laughs>
Berra'cığım sen ne söylersin?
Ee, şöyle ki Selçuklu Gençlik Meclisi olaraktan e, ben ve benim akranlarım ve benden küçükler olaraktan biz kendi büyüklerimizden ne gibi tecrübelerimizi kazanabilirsek e, o derece birbirlerimizden ufkunu açmayı, ufkumuzu genişletmeyi amaçlıyoruz. E, bununla birlikte bundan sonraki yapabileceklerimiz arasında büyüklerimizi izleyerek onların tecrübelerini alarak kata, kendimize bir şeyler katarak bu şekilde ilerleme sağlamaya çalışıyoruz. O bayrağı aynı şekilde dalgalandırmak istiyoruz, bu şekilde devam etmek istiyoruz inşallah.
İnşallah.
Ee, ve amacımız her zaman bu yönde, her zaman yenilik, her zaman gelişme, her zaman çağdaşlık, e, bu şekilde ilerleme amaçlıyoruz.
Hangi bölümdesin?
Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü, ben de İletişim Fakültesi.
Reklamcılık. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sizinle gurur duyuyoruz. Ee, o gece de gurur duyduk biz gençlerimizle.
Çok
Ee, bugün de gurur duyuyoruz. Yolunuz, bahtınız açık olsun inşallah.
Tamam.
Efendim devam edeceğiz. Kısa bir veterimiz var. Onu bir izleyelim. Ve e, on beş Temmuz özel yayınımız. Birazdan sizin de izleyeceğiniz Dirilişten, e, Direnişten Dirilişe belgeseli için e, Yaşar Toy'la devam edeceğiz programımıza. Hemen geliyoruz, ayrılmayın.
Boğazın kıyıya vuran rüzgarı hala ciğerlerimize doluyorsa eğer, ya da bir yaz akşamında çıkmışsak ve yürüyorsak, yine eskisi gibi iki lafın belini kırabiliyorsak dostlarla, telli duvaklı düğünler yapabiliyorsak hep birlikte, yarınlara ışık tutan cesaretimiz, sarılabilecek inancımız varsa eğer, tarlada ekinimiz ve doğan her bebekte umudumuz varsa ve her baktığımızda göğsümüzü kabartarak dalgalanıyorsa ay yıldızlı bayrağımız, tüm bunlar sizin sayenizdedir.
Devletine, demokrasisine, geleceğine sahip çıkan milletimin her bir ferdine selam olsun.
Konya'nın kalbi yine gerçekten e, çok e, duygu içerisinde. E, İkinci bölümde de yine sözlerime iki yüz elli bir şehitimize minnettar olduğumuzu onları anarak başlıyoruz efendim. Bugün de hep dualar onlar içindi, mevlütler onlar içindi, e, fatihalar onlar içindi. Onları asla unutmayacağız ve Konya'nın kalbinde Mevlana Meydanı'nda bugün KONTV Neler Oluyor özel yayınıyla karşınızdayız.
İlk bölüm gençleri konuştuk. Dedik ki bu ülkeyi onlara emanet edeceğiz ve onlar bizim için çok değerli. İkinci bölüm ise çok kıymetli e, KONTV Genel Yayın Yönetmenim Yaşar Toy bizimle birlikte. Onunla birlikte bu önemli günü e, değerlendireceğiz. Direnişten Dirilişe adlı belgeselimizi de hazırladı KONTV ekibi, iç yapımlar ekibi. Hepsinin emeklerine sağlık. Gerçekten çok e, özene bezene hazırlanan çalışmaları sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü on beş Temmuz'un bir ayağında da biz basın olarak sesimizi yükseltmek için buradayız. Konya'dan bütün dünyaya sesleniyoruz ve bunun için çok emek veren KONTV Genel Yayın Yönetmenim Yaşar Toy. Yaşar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese buradan saygılar, sevgiler sunuyorum. Ee, hayra vesile olsun bugünkü programlar, etkinlikler, dualarımız, bağışlanan hatimler, mevlitler.
Amin. Amin.
E, gün içerisinde öğle saatlerinde e, KONTV ekranlarından da Sultan Selim Camii'nde gerçekleştirilen mevlidi ekranlara taşıdık, kamuoyuyla paylaştık ve onların e, duygularına ve dualarına aracılık etmiş olduk.
Evet.
Evet, bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü e, ve hain darbe girişiminin ardından e, tam beş yıl geçti ve bu millet her defasında ifade etmeye çalıştığımız gibi küllerinden yeniden doğdu.
Hı hı.
Yeni bir milli mücadeleyle, yeni bir Kuvayi Milliye ruhuyla nasıl da ayakta kalınabileceğini yedi düvele, dünya aleme göstermiş oldu. Ee, senin de başta ifade ettiğin gibi ben de sözlerimin başında şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de hayırlı, bereketli ömürler diliyorum.
Amin.
Onların bırakmış olduğu mirasa, ecdadın mirasına layık olabilmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce buradan e, en e, güzel haberleri, en doğru bilgileri aktarmaya ve seyircilerimizle, kamuoyuyla, e, vatan coğrafyamızla bir başka ifadeyle paylaşmaya çalışacağız. E, birazdan e, senin e, altını çizdiğin Direnişten Dirilişe e, adında özet bir belgeseli hatırlatma anlamında unutmamak ve unutturmamak adına ekranlarda e, seyircilerimize aktaracağız, onlarla paylaşacağız.
Hı hı.
Çünkü e, on beş Temmuz'da yaşananlar, o kara geceyi, o kanlı geceyi e, hiç kimsenin unutmaması ve unutturmaması gerekiyor. E, yine deyim yerinde ise unutursak kalbimiz kurusun ifadesini burada e, yeniden e, söylemek istiyorum ve altını kalın çizgilerle çizmek istiyorum. E, bu millet için, e, bu vatan için, e, insanlarımız için, e, mazlumlar için, mağdurlar için verilen bir mücadeleydi çünkü.
Hı hı.
E, ve yine e, her defasında ifade edildiği gibi bu bir e, işgal girişimiydi aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Daha doğrusu e, darbe değil, bir işgal girişimi olarak da belleklere kazındı. Dolayısıyla verilen o canhıraş mücadelenin unutulmaması adına, e, verilen o canhıraş mücadelenin her daim canlı tutulması ve hatırlanması adına bizler buralarda bu yayını yapıyoruz.
Hı hı.
Bir tarafımız e, evet şehitlerimizin acılarıyla, gazilerimizin acılarıyla dolu ama bir tarafımız da O e, kara gecenin sabahında ulaştığımız zaferin mutluluğuyla dolu.
Hı hı.
O e, huzuru yaşatabilmek, o mutluluğu diri tutabilmek, canlı tutabilmek adına buralardayız. Bu mücadeleyi herkesin ve her kesimin verebilmesi çok önemli.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, KONTV misyonu gereği, sorumlulukları gereği, çizgisi gereği e, bugün burada olmalı. Nasıl yaklaşık bir ay burada meydan e, nöbetinde e, saatlerce canlı yayınlarıyla tüm dünyaya burada olup bitenleri servis etmiş ise bugün de yine burada olmak zorundaydı. Bu bizim hem vicdani hem insani hem de imani görevimiz.
Hı hı.
Bunu da e, söyleyerek sevgili seyircilerimize bir girizgah yapmış olalım.
Bir taraftan da e, basının önemi, medyanın önemini aslında biz o gecede anladık.
Hı hı, hı hı.
Öyle değil mi?
Tabii tabii.
Sosyal medyayla birlikte hareket ederek işte ben yoruldum abi, sen artık şimdi çık diyen mesajlar, bunları paylaştık hep birlikte.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bir bayrak yarışıydı, sen biraz uyu, ben nöbete devam edeceğim diyenler vardı. Basın o yüzden aslında on beş Temmuz için çok önemli ve biz de bu bilinçle zaten hareket ediyoruz.
Evet. Hele evet, e, kesinlikle çok doğru.
Bunun için ne söylersiniz?
Hele hele Anadolu medyası, hele hele yerel basın.
Evet, kesinlikle.
E, hiçbir hesabı olmadan, e, arkasının, e, kafasının arkasında hiçbir e, ajandası olmadan, sağına ve soluna bakmadan ben varım diyerek meydanlara koştuk. E, hep işte e, söylüyoruz yani e, çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle, e, yakınlarımızla helalleşerek meydanlara koştuk. Hani bu, biz bu işi evet yeri geliyor profesyonelce yaptığımızı gösteriyoruz ama bir diğer taraftan bu vatanın asli unsurları olarak, bu vatanın asli mensupları olarak da e, koşabilmeyi kendimizde her zaman e, hissediyoruz.
Hı hı.
Bu duyguyla, bu ruh haliyle e, geliyoruz buralara ve bundan sonraki süreçte de burada olmaya ve devam etmeye çalışacağız. Hakikaten yani e, bizim e, mesleğimizin biliyorsun doğasında var.
Evet.
Biz mesai mefhumu gözetmeksizin yedi yirmi dört esasına göre çalışan insanlarız. Burada da aynı e, duyguyla o dönemden bugüne kadar çalışıyoruz. Hele hele e, işte on beş Temmuz hain darbe girişiminin gerçekleştiği iki bin on altıda da e, bizler mesai mefhumu gütmeksizin hiçbir e, düşünceye e, hasıl olmadan e, bir e, art niyete e, sebebiyet vermeden buralara koştuk. El birliğiyle, güç birliğiyle çalışmaya devam ettik ve bütün imkanlarımızı seferber ettik. O bakımdan yerel medyanın ve hasreten Anadolu medyasının daha genel tabirle ifadeyle önemi burada bir kez daha ortaya çıkmış oldu.
Aslında alçakların ensesinde bir nefesiz.
Ee, hı hı.
Hep öyle söylüyoruz ya biz.
Yani evet, evet.
E, gerçekten yerel medya, Anadolu medyası çok önemli.
Evet, evet. Şunu da belirtelim. O gün biliyorsun TürkSat bombalandığında e, iletişimin bir an için koptuğunda insanlar bizim canlı yayın aracımızın yanına geldi.
Evet.
Hemşehrilerimiz dediler ki yapılacak bir şey var mı? Gerekiyorsa Ankara'ya kadar yürüyebilir, koşabilir, arabamızla, atımızla seferber olabiliriz dediler. Aman yayın kesilmesin ve buradaki gelişmeler tüm dünyaya servis edilsin noktasında bir e, görüş birliği içerisindeydiler.
Hı hı.
Ben o günleri, o dakikaları, saatleri, saniyeleri hiç unutamıyorum.
Hı hı.
Elbette sevgili seyircilerimiz ve değerli kamuoyu da o günleri hakikaten unutamıyorlar. Dolayısıyla söylemeye çalıştığımız e, hülasa-i kerim, E, kelam şu sevgili Ayşegül Hanım. E, bizler burada dimdik ayakta durdukça, safları sıklaştırdıkça, e, hiç kimsenin, yani deyim yerindeyse yüreklerimiz toplu vurdukça hiç kimsenin bize e, zarar verebileceğini düşünmüyoruz. Düşünmemeliyiz de zaten. Dün olduğu gibi bugün de yine o milli mücadele ruhuna bizler sahibiz. E, o kanaatteyiz, o düşüncedeyiz.
Bu cevabı verdiğimize de inanıyoruz.
E, verdik, verdik, vermeye de, tabii tabii ver, ver, vermeye de, vermeye de devam edeceğiz.
Vermeye de devam edeceğiz.
Bugünlerde de aynı e, süreçleri aslında yaşıyoruz. E, ama enseyi karartmanın bir anlamı yok.
Evet.
Her an ama teyakkuzda olmalıyız, her an tetikte olmalıyız. Her an e, atılacak adımlara yönelik bir takım fikirlerimiz, düşüncelerimiz, planlarımız olmalı ve o doğrultuda hep beraber topyekün bir mücadelenin içinde olmalıyız. Ben bunu bilir, bunu söylerim. E, biraz da tabii e, özet geçmeye çalışıyorum çünkü birazdan yayınımızı sonlandıracağız.
Evet.
E, ve e, reklamların ardından da Direnişten Dirilişe adlı o belki butik bir belgesel hatırlatma anlamında yaklaşık yarım saat kadar onu seyircilerimizle paylaşacağız ve izleyicilerimizin takdirine sunacağız.
Hı hı. İlk defa ekranlarda olacak.
Evet.
Elinize sağlık. Ekip olarak gerçekten çok e, önemli işler e, yapıyorsunuz.
Eyvallah. Hı hı.
E, hep birlikte yapmaya da devam edeceğiz. Hani söylediniz ya, KONTV'nin arabasına gelip yapabileceğimiz bir şey var mı diye soran vatandaşlar oldu.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Belki ekranlardan iki kişi olarak ulaşıyoruz ama aslında KONTV Anadolu'nun televizyonu, sizin televizyonunuz, Konya'nın televizyonu.
Hı hı.
Sahiplendiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Biz bu ruhla zaten büyüyoruz. Bu belki çok küçük bir göstergesi ama en büyük göstergeyi biz on beş Temmuz'da beş yıl önce verdik, vermeye de devam edeceğiz. iki yüz elli bir can için bugün fidanlar da dikildi, toprakla buluştu.
Evet.
Ee, Yaşar Bey, gerçekten bu da çok önemli.
Hı hı.
Hepsi e, yeniden vatanın topraklarında can olurken bir taraftan ağaç olarak, bir taraftan da yeni nesil evlatlarımızı da yetiştirmeye devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ayşegül Hanım, bu hikaye kahramanların hikayesiydi. Bu hikaye ölümü korkutanların hikayesiydi. Bunun böyle bilinmesi lazım. Hiç önünde, arkasında, sağında, solunda hiçbir şey aramanın bir alemi yok. Ben buradan tekrar sevgili seyircilerimize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Hı hı.
Bizi izlemeye devam edin diyorum.
Evet efendim, Direnişten Dirilişe belgeseli e, birazdan ekranlarda olacak.
Evet.
Neler oluyor da bugün çok özel bir yayın gerçekleştirdik. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Program e, belgeselimizden sonra İbrahim Arıcı ile birlikte KONTV Ana Haber yine bu meydanda, Konya'nın kalbinde Mevlana Meydanı'nda sizinle birlikte olacak. Daha sonrasında da meydanda olan bütün etkinlikleri ekranlarınızdan izleyeceksiniz efendim. Tekrar şehitlerimize rahmet olsun. Gidenler rahmet e, diliyoruz. Ama kalanlar için de adalet olsun, feraset olsun. Biz bu ülke için gözümüzü kırpmadan e, ölmeye varız. O yüzden bunu cümle alemde duysun diye programımızı sonlandırıyoruz efendim. Tekrar görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.